Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte melon oynuyoruz. Diğer yazısını okumayı bilmiyorum. Bugün şu uygulamadan, bak şuradan, bakın nerede? Ha, gördünüz. Dur şurayı böyle. Şu şu şey olması lazım. Böyle. Bu olması lazım. Öyle. Sonra buna giriyorsunuz. Burada şeyler var böyle. Sonra alttaki şeylere basıyorsunuz. Mesela örnek olarak göstereyim. Böyle. Bak. Şimdi çıkaralım. Nerede? Heh. Bakın böyle. Lan. Tamam. Sonra burada bunları bulmak için Melon, Melon Playground yazıyorsunuz. Sonra en başta çıkana tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan mesela diyelim ee, ne indirelim bakalım. Mesela bunu indirmek istiyorsun. Hemen indiriyorsun. Sonra bitiyor böyle. Böyle. Ay yanlış yere gitti. Böyle karakter işte. İşte şimdi farklı farklı şeylere bakacağız. Mesela bu ne? Bunu indirelim bir. Bak. Bu ne ya? Nasıl karakter? Bakalım. Korkanlar bu videoyu izlemesin. Belki korkunç karakterdir. Hmm, o kadar da korkunç değilmiş ki. Tamam. Şimdi zaten bunlar yalan. Geçelim. Hangisine? Geçelim. Bence buna geçelim. Bu güzelmiş. Güzel. Oh. Kaç tane şey var lan? Yuh. E yuh ama ya. Şunu da indirelim. İn lan. İndi. Lan yanlış bir şey. Evet. O videoyu izlemeyin. Orayı görmediniz.
Evet. Hello Neighbor da var. Ne bileyim böyle ev de var. Sonra öyle de bakalım. İndirelim. İndirelim. Bu arada orada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Gösteriyorum. Şimdi hmm, ne yapsak? Ne? Acaba bu ne? Bakalım bir. Bu ne? Çok merak ettim bunu. İn lan artık. İnmiyorsan inme. Bana ne ya? Videoyu durduruyorum. Tamam, geri geldim. Oha lan bu ne? Tövbe tövbe. Kediye bak lan. Şimdi çıkaralım. Bu ne ara çıktı? Tövbe estağfurullah. Değişik değişik şeyler oluyor ya. Heh. Tamam, indirdiğimiz karakterler burada. Oha, çok güzel. Bak bak. Neyse. Oo. Vuy, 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 vuy. Bunlar ne? Tamam, bunu silelim. Tamam, bunu da sil. Bunun efekti. Hello neighbor, hello neighbor. Bam. Oo, oo, kediye bak lan. Meow, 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 meow. Hello neighbor. Tamam, video bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.